Merhaba arkadaşlar, HOLOGAME ekranlarına hoş geldiniz. Bugün Battlefield'da kaldığımız yerden devam ediyoruz ve haberci bölümüne geçiş yapıyoruz.
We came from all over the world, the innocent, the arrogant, and the brave.
Normal yine. Evet, Seddülbahir.
We thought the war was to be our rite of passage, a grand adventure that would make us all equal in our
Ve başlıyoruz arkadaşlar. Gönül isterdi ki kendi askerlerimizle savaş, yani kendi askerlerimizle birlikte gitmek ama düşman tarafındayız. Yapacak bir şey yok. Keşke bu oyunu biz yapsaydık. Kendi askerlerimizle savaşa gider, düşmanları öldürürdük ama yani ya artık yapacak bir şey yok. Buradan sesleniyorum. Bizim Türkiye'deki oyun firmalarına, eğer bu savaşı yaparsanız, yani böyle bir savaş yapın ya. Bu ne biçim iş ya? Yapın artık. Evet, birinci gün. Seddülbahir'de birinci gün. Küçük sahil şeridi ele geçirilmiş. Tabii ki geçirirler. O kadar gemi olsa biz de geçirirdik. Hadi devam. İkinci gün. Öf, dumanlara bak ya. Uça şeyin, gemilerin dumanları var ya. Mahvetti at ortalığı, mahvediyor.
Frederick Bishop?
Frederick.
Oh, God.
Hey, are you Frederick Bishop?
Nope. He's dead, sorry.
But uh, isn't this your picture?
I suppose so.
Jack Foster. I- I'm your new charge.
No, you're not. You have to take this kid off me.
<laughs> Of course not. He came all this way just to see you. Frederick Bishop, the pride of Australia. And lied about his age to get past conscription.
<laughs> Ulan nasıl bir selam vermeyecekti ya. Vay anasını vay. <laughs>
You know Morse code.
Yes.
Follow me!
Takip et beni haberci. Hadi. Daha silah tutmayan askerleri, şeyi, adamlar askere alıyorlar. İşte bunun yüzünden savaş kaybediyor. Obo, grafiklere bak.
What a disaster.
Öf öf öf.
First wave didn't stand a chance.
Look at all these defenses.
Nasıl bir şey bu ya?
How can we take the beach?
We have the dreadnoughts this time. Plug your ears, kid. It's gonna be loud.
Buna gemi karaya mı oturmuş, bana mı öyle?
Q, evet.
Send these coordinates.
Evet. Koordinatları veriyoruz gemiye ateşliyoruz. Askerler. Ah bizim askerler. Mehmetçik, özür dileriz. Bunu yapmak istemezdim ya. Öf öf öf.
That's it.
Sahil şeridi yok oldu ha.
Whoa, where do you think you're going? With you.
Hop hop, sen nereye?
Let where you go.
Daha nişan almayı bilmiyorsun ya. Elinde şuna bak, tüfek tutmuyor.
Yeah, okay, you're staying.
<laughs> Allah'ım yarabbim.
And you will move up with rear command only after I fire the signal flare. Yes, sir? Yes, sir. Try to stay out of trouble.
Evet, şimdi kıyıya çıkıyoruz. Allah. Aman ne biçim. Aa, biz, <laughs> bizimkiler çıkıyor güzel. Oo. Allah. Allah Allah. Aş. Of, bizim topçular var ya, uçuruyor ortalığı ya, helal olsun ya. Allah Allah. Aha bir şey yıkıldı. Aha bir <laughs> bizimkiler uçuyor. Çok iyi. İkinci silah olarak ne? Pompalı mı? Tamam, yakından iş görür. Allah. İşte. Ç- Özür dilerim. Ateş etmek istemiyorum ama özür dilerim yani. Ah. He yani haktır bunlar yani bize. Haktır bu şu an. Bizim... Hayır be.
Come on, lads, push to the top.
Bu neymiş? Al şunu. Bu ne? Allah! Lan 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 lan. Ha, bomba atar bu. Lan bomba atar, iş görür. Türk bayrağımız orada. Lan nereden atıyor oğlum bu? Ya var ya, hiç elimden yani gönlüm hiç istemiyor ya ateş etmeyi ama mecbur yani. Mecbur atıyorum. Lan ne yapıyorsun lan bizim askere? Allah'a vururum ha. Ha, ama öldün.
Allah. Oo! Bizimkiler doldu. Dolmuş buraya. Bu silahın mermisi bitiyor.
Got to capture that overlook.
Lan neye ateş ediyoruz ya biz ya? Aha işte. Bu ne lan? Ben pompalıyı niye aldım ya elime? O bomba atar almadı mıydım ben? Allah Allah. Ya ben bomba atar almadı mıydım elime? Şu değil mi bu? Bu nasıl bir silah ya? Bak şu an bunu alamıyoruz, yürü. Neyse. Tamam devam zaten. A, Allah. A noktasını ele geçireceğiz. Kafan uz- O makineli sıkıntı ya. Bizi sıkıntıya sokuyor. Evet, makineliği uçurduk.
Got to push towards that overlook.
Koş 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 koş.
Allah ikisi birden öldü ha. Lan bu ne? Lan kılıç yiyeceğim Allah kafama. Çok adam öldü burada ya. Hadi A noktası neredesin? Evet, A noktasını ele geçiriyoruz şu an. Hayır ya. Ben bunu işte bunu yapmak istemiyorum ama bayrağımızı indirip gidiyoruz yani bu. İngiltere bayrağı değil mi bu?
Time to send up the flare.
Allah bin belasını. Ah. Vay salak vay. Sen neredesin? Niye geldin buraya? Sağ gemide dur demedim mi ben? He?
You lied your way
Bak görüyor musun adamları? Görüyor musun?
You just wanted a statue of yourself in your town square.
He, kusarsın işte. Salak adam. Mal herif.
Come on, kid, get up. Come on. Come on.
Burayı geçiyorum. Adam adam.
It's on.
Adam. Öf, var ya süper bir manzara. Ama keşke savaş olmasaydı. Ee, şimdi ne yapacağız biz? Evet, dürbünü aç diyor. Tamam, gideceğimiz yön orası ha. Tamam ama bize silah lazım yavrum ya. Of ya, silah yok. Bun-, bununla ne yapacağız biz ya pompalıyla? İçeride de silah yok. Neyse aşağıdan alırız ya. Aha. Vallahi silah. Ah gide gide. Lan bomb mermi hiç gitmiyor ha.
Evet, ben gizli yine gitmem lazım. A- Allah, aynen gizli gitmem lazım. Şunu seç elimize. Tam C ile yem atacağız, anladık. <laughs> Deyyuslar.
Dur ulan! Kıpırdama! Geber ulan!
Ya öf. Ya hayır ya, hayır ya. Ama doğru diyor. Deyyus ki deyyusuz yani.
Yeah, looks like a truck, all right.
Aa, kendi bombasına oturdular. Aha, bu sefer biz oturacağız. Biz, Allah, biz oturacağız dediydim ben. Ne oldu lan buraya? Lan bomba yağıyor.
This whole thing is going to shit. I need to get back to one.
Lan bize niye atıyor bu bombayı bunlar salaklar? Hay Allah'ım yarabbim ya. Ne mal herifler ya. Ya ben bunu niye alamıyorum? Ha, bizimkiler salaklar ön... Öl. Oo, biz var ya, ee, Türk askeri vallahi hücum ediyor. Kaçın. Kaçın. Biz oraya şimdi nasıl gideceğiz? Kaç kaç kaç. Allah'a hücum ettiler. Bunu kullanabiliyoruz mu? Allah'a kullanılıyor. Oo, bizimkiler yani çok kötü durumda. Türk askeri hücum ediyor. Lan çabuk. Yani bu şey için çok konuşmak istemiyorum. Eh.
İyi bir ateş edebildi. Bir ateş edebildin yani bir doğru düzgün. Az daha bizi vuracaktı salak.
I didn't. No, sure fucking didn't.
Tamam.
Gotta get to rear command.
Manzara süper. Aha at var.
Wait. Where is everyone?
Kimse yok. Adam mı kaldı ki? At da var ya <laughs> çok komik be. Aa silah var. Dur önce bir silahlara bir bakayım ne var ne yok. Güzel. Allah ver. Ver. Bunu ver işte. Aynen bu bizlik. Lan attan gitmeyeceğiz mi? Biz niye öyle bir şey oldu? Evin içini gösteriyor. Ee.
For those who didn't hear from a runner, the Allied position is lost.
Hmm.
Artillery fire ordered to cover retreat to beach, shelling the village and outlying forts.
Ha, burayı kaybetmiş. Anladık. Tamam hadi.
Shit! Foster! Fucking Brits, shelling their own position to cover a retreat.
G tank savar bombası. Kılıç çek. Öf. Of.
Artillery already? Fuck!
Ha, bizimkiler bizi, mallar bizi ateş ediyor. Tamam at dur orada.
Whitehall, news from the rear.
Save it, Bishop. Help us here first.
Ha geliyorlar geliyor.
Prepare yourself, men.
Aha atı da, da öldürdüler. Ya arada at da öldü ha. Neyse. Ne var bunun için? Tamam aldık. Bir şey yaramıyor şey. Aha bir şey var. Al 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 çabuk ol. Sen de güle güle. Oo, bombayı tam nereye attı adam. Oş. Allah. <laughs> Aha heavy geliyor. Heavy geliyor. Heavy geliyor. Evet oturduk. O heavy sıkıntı. Heavy çok kötü. Tabii bunu hak ettik, öldük ya. Bu, burayı savunacağız ama nasıl savunacağız ben bilmiyorum. Çok zor ya. Çok zor. Aa, silahlar var burada. Al bunu. Çab bunda ne var? Çabuk aç. Tamam iyi idare edersin. Şu küçük sandıkta ne var? Tamam bomba var. Ya bunu biz niye alamıyorsak alamıyoruz ya. Aha heavy geliyor. Yine heavy geliyor. Lan içeri gir. Allah'ım ne yapıyor bu?
Keep it up! We're beating them back! Shit! They're all over the place!
Ya valla bunun ne işe yaradığını anlamadım ben ha. Ha, patlıyor. Da.
Yeah, go to hell. Get out of here.
Oh. Ve bitirdik ya. Vallahi çok zor. O heavy sıkıntı ya. Heavy sıkıntı.
Force guard retreat. They're going to shell the village and the fort to cover us. We need to get out now.
Night. I sent them
Bütün hatlarımızla geri çekiliyoruz diyor.
A dead man. Who went?
Only those who volunteered, so naturally all of them.
Fucking kids.
<laughs> Lanet olası biletler.
Do you remember being his age?
Foster.
Foster.
Fuck.
Fuck, evet. Fuck ki fuck. Foster neredesin ulan? Kurtarmalıyız o çocuğu. Tam kurtaralım.
Storming a fort by myself.
Evet arkadaşlar.
Foster, an idiot.
Bölümümüzde kaldığımız yerden buradan devam edeceğiz. Şimdi bu bölümü sonlandırıyorum. Çok uzun oluyor çünkü. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.